Sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Ben psikoloğunuz Gülben Aksoy. Bugün sizlerle öz şefkat konusunu işliyor olacağız. Arkadaşlar, öz şefkate baktığımızda kişinin acı ve başarısızlık durumlarında kendisini sert ve acımasız bir dille eleştirmesi ve kendini yaşamdan izole etmesi yerine kendisine karşı anlayışlı, nazik, kibar ve yargısız davranması, yaşanılan durumu insanların birçoğunun yaşadığını kabul etmesi olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşlarım, aslında özet gibi düşünebilirsiniz. Çünkü genel olarak sunumumuzda da bunları yediriyor olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öz şefkatin üç bileşenine baktığımızda arkadaşlarım mindfulness, bilinçli farkındalık, ortak insanlık ve nezaket. Arkadaşlarım, farkındalık nedir? Farkındalık iç dünyamızı, düşüncelerimizi, duygularımızı ve inançlarımızı anlamak ve o an farkına varmamız demektir. Peki arkadaşlarım, öz şefkatteki farkındalıkta herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda, hata yaptığımızda, kendimize kızdığımızda kendimizle nasıl konuşuyoruz? Kendimizle konuşurken kullandığımız ses tonumuz nasıl? Aslında farkındalık derken arkadaşlarım öz şefkatte buna bakıyoruz. Kendimizle konuşma dilimiz, kendimizle konuşurken takındığımız üslup. Arkadaşlar bunlar farkındalık oluyor. Sevgili arkadaşım, ortak insanlığa baktığımızda acı çektiğimiz zaman en sık başvurduğumuz sorulardan biri neden ben sorusudur. Değil mi arkadaşlar? Tanıdık gelmiştir sanırım bu sorun da bize. Genelde bir problem yaşadığımız zaman sanki sadece biz yaşamışız gibi davranırız. O şekilde düşünürüz değil mi arkadaşlar? Ama böyle yaptığımız zaman genelde bu yaklaşım yalnızlaştırıcıdır. Kendimizi diğer insanlardan izole etmektir. Yani burada sanki böyle diğer insanlar mutluymuş, onlar normalmiş, çok harika hayatları varmış gibi düşünüyoruz. Ama diğer yandan arkadaşlar bir problem bizim başımıza geldiyse başkalarının da başına gelebilir, değil mi arkadaşlar? Kusursuz olmayışımız tam da bizi diğer insanlara bağlayan şeydir. Ve genelde arkadaşlar bir problem yaşadığımız zaman eğer neden ben, neden benim başıma geldi tarzına düşünürsek genelde buradan çok fazla bir şey çıkaramayız değil mi arkadaşlar? Çünkü buraya saplanıyoruz bir yandan. İşte isyana da gidebilir, inkara da gidebilir. Hani problemin içerisinde kalıyoruz. O açıdan burada aslında arkadaşlar şunu yapmamız isteniyor bizden. Bu problemin sadece bizim yaşamadığımızı kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Ortak insanlık aslında budur arkadaşlar. Yani bu problemi sadece yaşayan ben değilim yaklaşımı.
Sevgili arkadaşım, nezakete baktığım zaman zor bir zamandan geçerken kendimize karşı son derece yargılayıcı, acımasız ve sert davranabiliyoruz. Değil mi arkadaşlar? İşte burada aslında bize demek istediği şu arkadaşlarım, kendine iyi bir arkadaşına davranır gibi teşvik edici, <laughs> teşvik edici, anlayışlı, nazik, kibar, kabullenici davran. Neyden bahsediyorum? Yani yakın bir dostun kendisiyle acımasız, eleştir-, eleştirel konuşsaydı sen ona ne derdin? Değil mi arkadaşlar? Aslında hani bunu düşünmemizi istiyor bizden. Yani genel olarak biz bir arkadaşımız sıkıntısını, acısını, yaptığı bir hatayı anlattığı zaman ona aslında daha böyle güzel bir şekilde yaklaşabiliyoruz, daha nazik olabiliyoruz, daha böyle yapıcı olabiliyoruz. Ama aynı hatayı kendimiz yapsak bu sefer kendimize karşı bu şekilde davranamıyoruz, değil mi arkadaşlar? Kendimize karşı daha sert, daha acımasız olabiliyoruz. O açıdan aslında herhangi bir problem yaşadığımızda, e, kendi o eleştirel dilimizi fark edip bir arkadaşımız bize bunları anlatsaydı biz ona ne derdik? Nezaket de arkadaşlarım bize bunu söylüyor aslında. Arkadaşlarım, burada ben size bir teknikten bahsediyor olacağım. Öz şefkat mektubu yazmak. Arkadaşlar mesela bana zor gelen bir durumu arkadaşınıza anlatır gibi kağıda yazıyorsunuz. Yani herhangi bir sıkıntı yaşadınız. Bunu kağıda yazdıktan sonra o mektubu arkadaşın sana vermiş gibi okuyorsun. Sonra da diyorsun ki ben o zaman bir kağıt alayım, farklı bir kağıt, boş bir kağıt. Ben ona acaba ne derdim? Tarzında böyle ona neler diyebileceğini o kağıda yazıyorsun ve mümkünse burada kratiğimizi sesli bir şekilde okumak. Yani arkadaşlarım bu pratiği yapmak için hani bir arkadaşa ihtiyacın yok. Sadece şunu düşünmeni istiyoruz. Hani yazı dilinde, yani yazı dilini sevenler de var ya, hani ben yazarak kendimi daha iyi ifade edebiliyorum diyenler. Biz de onlara aslında bunu ben tavsiye vermiş olayım. Yani sanki karşında bir arkadaşım varmış gibi yazıyorsun arkadaşım. Hani o olsaydı ne derdin tarzında bir mektup hazırlıyorsun. Ve bunu da sesli bir şekilde aslında okuyorsun. Şimdi sevgili arkadaşım, bir ilişkide başarısız olduğunuzda, işten çıkartıldığınızda kendinize yaklaşımınız ile iyi anlaştığınız arkadaşınıza yaklaşımınız aynı mı? Değil mi arkadaşlar? Baktığımızda çoğu insan şunu söylüyor ki ben herhangi bir sıkıntı yaşadığımda kendime karşı hakaretler, kötü sözler söyleyebiliyorum. Ama durum arkadaşıma geldiği zaman aynı şekilde davranmıyorum. Peki bunun sebebine baktıklarında arkadaşlar, genel olarak bir arkadaşımız bize yaşadığı kötü bir durumu anlattığında, bir acısını, bir hatasını anlattığı zaman bunu tehdit olarak görmüyoruz ve ona daha güzel bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Yani ona karşı daha yapıcı, daha böyle moral motive edici, daha böyle mantıklı cevap vererek yaklaşabiliyoruz. Ama aynı durumu kendimiz yaşayınca arkadaşlar bizim beyin devrelerimiz biraz yanıyor. Çünkü kendimizi tehdit altında görüyoruz ve ister istemez tabii ki de afallıyoruz baktığımızda.
Araştırmalar bize bir nevi bunu göstermiş arkadaşlarım. Diğer yandan öz şefkati en iyi biçimde niteleyen soru, şu anda neye ihtiyacım var sorusu. Arkadaşlar baktığımızda bence çok kıymetli bir soru. Çünkü genel olarak bize hep bunlar anlatılıyor. Yani işte diğer insanlara nasıl davranacağımız, onlara karşı nasıl nazik olacağımız falan. Ama kimse bize kendimize karşı nasıl nazik olabileceğimizi anlatmıyor. Yani toplumun evet belli bir ahlak anlayışı var. Hani o şekilde davran- davranmamızı istiyorlar ama işte bizim kendimize karşı da o nazikliği sergiliyor olabilmemiz, kendimize karşı da hani daha böyle yapıcı olabilmemiz bence çok çok kıymetli arkadaşlarım. Biz de zaten sizinle bunlardan bahsediyor olacağız. Sevgili arkadaşlar, acımasız sese baktığımızda, şimdi arkadaşlar çocukluk döneminde de insan bu acımasız sesleri duyabiliyor. Yani en çok sevdiği kişilerden, annesinden, babasından duyabiliyor. Ben sizler için hemen bir örnek yazdım. Şimdi arkadaşlar mesela bir çocuk düşünelim. Çocuğumuzun ismi Ayşe olsun. Ayşe yürürken elinde tepsisi ve bardağını deviriyor. Bacağı takılıyor ve bardağı düşüyor diye düşünelim. Şimdi anne burada ne yapıyor? Tabii hemen onu öyle gördüğü zaman söylenmeye başlıyor. Ne diyor? Ya Ayşe ne yaptın? Kör müsün be kızım? Dikkat etsene önüne biraz. Ne zaman büyüyeceksin sen ya? Ya düz yolda yürüyemiyor bizimki falan. Hani bu tarz laflar genelde söyleniyor değil mi arkadaşlar? Hani baktığımda aslında arkadaşlarım annenin niyeti kötü değil. Kö- niyeti kötü değil ama tabii ki bunu kendi bildiği dilden yapıyor. Yani ne arkadaşlar? Baktığımızda işte evet o an kızıyor, korkutuyor, suçluyor. Çünkü neden? O hatayı tekrar yapma diye aslında bir nevi bunu yapıyor. Ve aslında arkadaşlarım genelde bu sesler ebeveynlerin kendi korkularının yansımaları. Çünkü onlar da bizi, hani biz şey deriz arkadaşlar, beyin bizi hayatta tutmak için işte bize bunları yaptırır. Hani onun tek amacı hayat, hayatta tutmaktır bizi deriz. Mesela annelerimizden, hani burada anne örneğinden gittiğimiz için öyle söyleyeyim. İşte annemiz de bizi aslında işte hayatta kalmamızı sağlamak, toplumdan dışlanmayalım, yalnız kalmayalım, mutsuz olmayalım, bir daha bu hatayı yapmayalım diye aslında böyle eleştiriyor. Ve bunu dediğim gibi kendi bildiği yoldan yapıyor. Değil mi arkadaşlar? Aslında niyet kötü mü? Niyet kötü değil. Ama bunu yapma sebebi o hatayı tekrar yapma diye aslında bakınca. İçimizdeki eleştirel iç sesin amacı da aynı. Kendimi eleştirirsem, kendime kızarsam, kendime bağırırsam, kötü sözler, hakaretler edersem kendime daha fazla moral verebilirim ve kendimi harekete geçirebilirim anlayışı var. Yani bir yandan işte kendimizi korumamız, güvende ve hayatta tutmaya çalışmamız, işte bunlarla alakalı. Yani çünkü korkuyoruz hata yapmaktan, başarılı olmamaktan, yalnız kalmaktan. Yani bunları istemiyoruz, acı çekmeyi, yalnız kalmayı istemediğimiz için kendimize eleştirel davranıyoruz ki hani bir anda moral motive toplayalım da devam edebilelim diye bir yandan bakınca.
Şimdi arkadaşlarım, öz şefkati yüksek kişilere bakıldığında bu kişiler hata yapınca bahane aramıyorlar. Hata yaptım diye biliyorlar. Öz şefkati yüksek kişiler kendilerini cesaret yoluyla güdülüyorlar. Eleştirmiyorlar. Yani bir problem yaşanabilir arkadaşlar. Hani herhangi bir şeye başladığımızda illaki çok başarılı olacağız diye bir şey yok. Hani başarılı olmak kadar başarısız olmak da içinde değil mi arkadaşlar yaptığımız davranışların? Biz aslında şunu diyoruz. Yani bir şey yaptık, denedik. Şunu diyelim, iyi denedin, devam et, yaparsın bence sen bunu Ayşe. Hani bu şekilde aslında biz nazik ve destekleyici iç sesten bahsediyoruz. Yani hemen işte kendimizi böyle yermektense nazik ve destekleyici iç ses. Aslında en önemlisi arkadaşlarım bu iç sesi kazanabilmek. Evet, çocukken bize belki bu şekilde yaklaşılmadı, bu kadar nazik bir şekilde bize yaklaşılmadı. Zamanın dış seslerini belki biz içselleştirdik. Yani zamanda annemiz bizi eleştirdi, babamız bizi eleştirdi ve biz bunları öyle bir içselleştirdik ki bu cümleleri kendimize kullanır olduk. Ama arkadaşlarım bunun farkına varmamız ilk adımımız. Bunun farkına vardıktan sonra iç sesimize biraz daha böyle olumlu bir şekilde yönetmeyi öğrenmemiz gerçekten bence çok kıymetli. Şimdi arkadaşlarım ben size Doktor Kristin Neff'ten bahsetmek istiyorum. Öz şefkat konusunda gerçekten önemli çalışmalar yapmış kendisi ve dört beş slaytımda, yani dört beş slaytta aslında Doktor Neff'ten bahsedeceğim, düşünce yapısından ve siz isterseniz TEDx konuşmasını dinleyebilirsiniz. Ben TEDx'ten faydalandım burada. Çok da güzel bir şekilde bence açıklamış. Onu dinlemenizi size tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlarım eleştiri diyoruz, yani kendimizi böyle işte yargılıyoruz, işte kızıyoruz, bağırıyoruz, bazen hakaret ediyoruz. Ya bir insan bunu niye yapar? Yani ben niye kendime mesela bunu yapayım ki? Arkadaşlar Doktor Neff bize burada diyor ki motive olmak, harekete geçmek için aslında kendimizi eleştiriyoruz. Yani eğer ki ben kendime iyi bir şekilde konuşursam, kendime iyi şeyler dersem tembelleşeceğime aslında inanıyorum. Yani tembelleşeceğim diye aslında kendime eleştiriyorum. Doktor Neff bize bunu söylüyor. Ama biz ne kadar kendimizi yargılar, eleştirirsek bu sefer aslında daha da aşağıya çekiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz daha detaylandırırsak konumuzu. Sevgili arkadaşım, şimdi motive olmak için harekete geçmek dedik ya ve acımasız eleştiride bulunuyoruz dedik kendimize. Şimdi arkadaşlar genelde böyle yaptığımızda sürüngen beyni kullanmaya başlıyoruz. Sürüngen beyinde arkadaşlarım işte tehdit olduğunda adrenalin ve stres hormonu olarak bilinen kortizolü salgılıyoruz. Ve arkadaşlarım savaş veya kaç tepkisine hazırlanıyoruz. E şimdi ben kendimi eleştirdiğim zaman tabii ki de savaş konumuna geçiyorum ya arkadaşlar. Neticede bir tehdit var algısı oluşmuş oluyor. Ama bu tehdit benim aslında bedenime yapılan bir tehdit değil. Benlik algıma yapılan bir tehdit. Ama aslında bu öyle bir şekilde yorumlanıyor ki sanki, e, fiziksel bir tehdit varmış da Hani o şekilde bir tehditmiş gibi algılanıyor. Arkadaşlarım, ama baktığımda biz savaş ve kaça hazırlanıyoruz dedik ya arkadaşım. Kendimize karşı savaşmış aslında oluyoruz burada. Değil mi? Kendimi eleştirdiysem kendime karşı savaşmış oluyorum bir bakıma. Ve bu sefer ne oluyor? Arkadaşım sorun ikiye katlanıyor. Çünkü hem saldırgan hem de saldırıya uğrayan olmuş oluyoruz. Hal böyle olunca tabii ki de beden kendisini korumak için kapatıyor. Ve bütün bu stresle başa çıkabilmek için depresyona giriyor. Yani arkadaşlar ben bu acımasız eleştirileri niçin yaptım? Harekete geçmek ve motivasyonumu sağlamak için yapmadım mı? Ama baktığım zaman o kötü eleştirileri duyduğum zaman kendime karşı kendimle savaştım. Yani savaş kaçla, kaçtan kaynaklı kendimle savaştım ve ister istemez bedenim bütün bu stresle baş edebilmek için kendisini kapattı ve depresyona girdim. Halbuki amacım kendimi motive etmek ve harekete geçmekti. O açıdan arkadaşlar aslında kendimize karşı o olumsuz cümleleri kullanmamız, kendimizi yargılamamız bizi maalesef baktığımızda desteklemiyor. Değil mi arkadaşlar? Diğer yandan arkadaşlar bu sürüngen beynin yaptığı bir şeydi bu savaş, savaş kaç mekanizması. Ama baktığımızda bizler sürüngen değiliz. Bizler memeliyiz. Ve memeliler içinde bebeklik sürecinde bakıma en çok ihtiyaç duyan varlık insandır arkadaşlar. Sistem bebeğin uzun süre anneye yakın durmayı ve güvende olmayı isteyeceği, isteyeceği şekilde oluşmuş. Bu bedenlerimizin sıcaklığa, nazik dokunuşlara ve yumuşak seslere yanıt verecek şekilde yani şefkatle programlandığı anlamına geliyor. Yani arkadaşlar nelerden bahsedeceğiz şimdi? Diyeceğiz ki arkadaşlarım şefkati ifadenin üç evrensel yolu var. Yumuşak bakış, neyden bahsediyoruz? Gözler. Mesela arkadaşlarım aynaya bakmanız, işte kendinize güzel sözler söylemeniz, işte gününüzle ilgili güzel şeyler söylemeniz. Değil mi arkadaşlar? Gözler çok önemli. Ya da diğer yandan bebeğiniz varsa ona böyle güzel güzel bakmanız. Değil mi arkadaşlar? Bunlar hep şefkatle ilgili aslında. Diğer yandan nazik dokunuş, yumuşak ses tonu. Bunlardan yine detaylı bahsedelim. Arkadaşlarım erken dönem çocukluk yaşantılarında birincil bakım veren kişi ya da kişilerin yatıştırıcı ses tonu, takınmış oldukları olumlu yüz ifadeleri, temasları, tutuşları, çocukla konuşmaları ve onu dinlemeleriyle birlikte tohumları atılabilen öz şefkat, ilerleyen yaşla, yaşantılarla ve bulunan çevreyle gelişebileceğini ifade ediyoruz. Yani arkadaşlarım çocukken mesela size verilmemiş olabilir. Bunlar sizin için yapılmamış olabilir. Ama diğer yandan bunlar geliştirilebilir şeyler as- aslında arkadaşlar. Hani çevreyle ne bileyim mesela bir ilişki içerisinde olmak, yine çevreyle iletişim halinde olmak.
arkadaşlarınız tarafından sevilmek. Bunlar öz şefkatimizi destekliyor arkadaşlarım. Diğer yandan baktığımda arkadaşlarım bakın yumuşak bakış, nazik dokunuş, yumuşak ses tonu dedik ya. Siz bunları hiçbirine ihtiyaç duymadan kendinize verebilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Çocukluk döneminde size gösterilmedi mi? Değil mi? Siz bunları kendinize yapabilirsiniz. O açıdan olabildiğince aslında bunların farkında olmak bence kıymetli. Arkadaşlarım, öz şefkat ne değildir tarzına baktığımda kendine acımak değildir. Bencillik demek değildir. Kendini avutmak, sorunu yok saymak değildir. Zaten neyden bahsettim ben? Farkındalıktan bahsettim. Burada hiçbir şeyi bastırmadım. Olan neyse onu kabul etmekten bahsediyoruz. Tembellik demek değildir. Arkadaşlar tembellikten ziyade bu bizi daha da harekete geçiriyor. Yani kendimize karşı ne dedik? Eleştirel ses bizi demoralize eder, depresif ruh haline sokar. Belki ilerisi depresyon olarak bizde kendisini gösterir. Ama siz kendinize ne kadar öz şefkatli olursanız aslında sizi o kadar motive edecektir. Öz şefkatin faydalarına baktığımda. Şimdi arkadaşlar mutluluk açısından yaşamdan tatmin, motivasyon, sağlıklı yaşam tarzı, işte ikili ilişkilerde düzelmeler, daha az depresyon, kaygı, stres, sinir daha az olması, daha az mükemmelliyetçilik. Baktığımızda o kadar çok şeyi aslında destekliyor ki gerçekten, ama bunun farkında olabilmemiz kıymetli. Yani sorun odaklı olmaktan çözüm odaklıya geçişimizi kolaylaştırıyor. Değil mi arkadaşlar? Yani depresif ruh halindeyken gerçekten o sorunun içerisine gömülürüz. Ama o öz şefkat sayesinde aslında o farkındalıkla birlikte hani gerçeği de kabul ederek, hani gerçeği de görerek aslında ne yapsam kısmına çözüm aramaya daha kolay bir şekilde geçmiş oluyoruz. Sevgili arkadaşım, bir örnek verdim. Şimdi bisikletten düşmek. Arkadaşlar, insan bir bisiklete bindiği zaman o bisikletten düşebilir, değil mi? Hani bu bir olasılıktır. Hani bu çok garip bir şey değil yani o an bisikletten düşmek. Ama yargılayıcı iç sesimiz bize şunları diyebilir. İşte sen zaten hep böylesin. Bak işte arkadaşın ne güzel sürüyor, sen daha sürmeyi öğrenemedin. İşte hiçbir şeyi başaramıyorsun zaten. İşte ben şöyle kötüyüm, ben böyle kötüyüm deyip mesela hiç bisiklete binmek istemeyebiliriz, değil mi arkadaşlar bir yandan? Hani çünkü yani insan mesela şunu deyince zaten hiçbir şeyi başaramıyorsun deyince yaptığı şeyi bırakmak isteyebilir. Ben başarısız oldum demek ki yapmamam gerekiyor deyip mesela bırakabilir. Değil mi arkadaşlar? Yargılayıcı iç ses insanı aslında bu kadar demoralize edebiliyor bir yandan. Ama öz şefkatli iç sese baktığımda arkadaşlarım bir durum var ortada. Nedir? Bisikletten düşmek. Kabul ediyorum. Evet, ben şu an bisikletten düştüm. İşte bacağım takıldı, düştüm. İşte önümdeki tümseyi görmedim, düştüm. İşte önümdeki taşı görmedim, düştüm vesaire. Bunlar çoğaltılır. Hani bunu görüyoruz, kendimize söylüyoruz. Diğer yandan diyoruz ki e, Canım da yandı. Evet, şu an hani bacağım da acıyor ama biliyorum ki öğrenmek de böyle olur zaten. İnsan zaten düşerek öğrenir. Baktığımızda bakın arkadaşlar, daha çok moral vermiyor mu insana? Hani olmaz denilecek bir olasılık değildir. Hani insan düşebilir. Burada bunu aslında kabullenmemiz bence kıymetli. O açıdan aslında öz şefkatin bize yapmak istediği tam olarak bu. Diğer yandan tabii şey de diyebilir. Sadece düşen sen değilsin. İlk düşen sen değilsin gibi. Ne yaptım burada arkadaşlarım? Ortak insanlık. Yani kendimi insanlardan soyutlamadım. İlk düşen ben değilim. Başkaları da düşmüştü. Ben de düştüm ve bu çok normal bir şey. İnsan düşebilir bisikletten tarzında bir yaklaşım. Sevgili arkadaşım, davranışsal pratiklerimizi sana anlatmak istiyorum. Şimdi buradan istediğini kullanabilirsin. Hangisi senin için daha iyi olacaksa. Arkadaşlar, araştırmalara baktığımız zaman insanın elini tutması insana kendisini iyi hissettiriyor. Destek vermesi açısından kendisine iyi hissettiriyor. Yani kendini kötü hissettiğinde, yalnız hissettiğinde, herhangi bir problem senin gözünde büyüdüğünde kendi elini tutabilirsin ve kendine destek olabilirsin. Bence bu çok kıymetli. Ya da iki elini kalbinin üstüne kenetleyebilirsin. Yani nasıl arkadaşlar? Şöyle kenetlemek. Diğer yandan el yana, bir el kalbe. Yani hangisi daha iyi hissettiriyorsa sana. Yine böyle koyuyorum. Diğer yandan kalbimin de sesini duyuyorum şu an arkadaşlar. Gerçekten e, insanı iyi hissettiriyor. Diğer yandan iki el yana şeklinde de yapabilirsin böyle. Kendini hem sevmek hem o an desteklemek gibi böyle iki el yana. Yine böyle koyabilirsin. Böyle gözlerini kapamak. Bunlar çok kıymetli hareketler. Ve dediğim gibi bunun için kimseye ihtiyacımız yok. Bunları kendimize yapabiliriz. Arkadaşım, bir pratik yapalım seninle istiyorum. Önceki söylediklerimden birini seçmeni istiyorum. Sana hangisi iyi gelecekse, hani hangisi sana kendini iyi hissettiriyorsa. İki elini böyle yüzüne koy. İstersen, e, elini kalbinde kenetle. Ve şu pratiğimizi yapıyor olalım. Tabii ki bu cümleleri sen istediğin gibi kendine uyarlayabilirsin. Yeter ki seni desteklesin. Bizim için önemli o. Gözlerinizi kapatın ve kendinize şu cümleleri söyleyin. Ben senin yanındayım. Ben her zaman senin yanında olacağım. Ben senin en yakın arkadaşınım. Çok değerlisin. Ne olursa olsun, ne hata yaparsan yap, bunların hepsi affedilebilir. Başkalarının ne dediği önemli değil. Hedeflerimize birlikte gidebiliriz. Başkaları sana inanmasa da ben sana inanıyorum. Hata yapmaktan korkma. Çünkü bu sadece sana özel değil. Aslında herkes hata yapar.
Arkadaşlarım, bu tarz cümleleri böyle kendine söyle. Olabildiğince gerçekten kendinin en yakın arkadaşı olmaya çalış. Aslında bence en kıymetlisi gerçekten bu. Kendinin en yakın arkadaşı olmak. Unutma, öz şefkati problemlerle baş etmede araç olarak kullanabiliriz. Çünkü zorlandığımız anlarda kendi yanımızda durmak, mutlu olduğumuz, başardığımız zamanlarda bunu takdir etmek bence hepimizin hakkı. Sevgili arkadaşım, teşekkür ederim beni dinlediğin için. Bana Instagram üzerinden yazabilirsin. Sorun varsa yine sorabilirsin. Diğer yandan YouTube'da çok yeniyim. Yorum yapabilirsin. Bunların hepsini okuyorum, takip ediyorum. Çok teşekkür ederim sana. Instagram adresim p s k nokta gulben aksoy. Kendine çok dikkat et. Sonraki sunumumuzda tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.